Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sevilin Şehir Hayatı kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bu videoyu da Hümeyra'mla başlatın dedim. Bugün Hümeyra'ma tatilde arkadaşlar. Biz güya neydi? Mutfak dolabı. <laughs> Mutfak dolabıyla cam sileceğiydik. Hümeyra'mın da baş ağrıdığı için, ayağı ağrıdığı için kıyamadım arkadaşlar. Onu kendim hallederim. Ha ben de yanımda şinlik olsun diyerekten, şenlik olsun diyerekten.
Şinlik şinlik.
He. Yanımda dursun, beraber silelim gidelim diye. Ben kendim de silerdim ama o da
Yine de silme canım, haftaya silerik.
olsun ya. Zaten baban gelmeyince silemem. Çünkü temizlik malzememiz yok. Baban alıyor ya onları da. Öyle işte yani arkadaşlar. Ben de Hümeyra'ma bugün et pişirim dedim. Canı et istemiş. Hümeyra'mı ödüllendiriyorum arkadaşlar çalıştığı için. Birazını da ayırdım. Anneme yaptım.
Ellerine kollarına sağlık.
Sizler ne yaptınız, ne ettiniz arkadaşlar? Nasılsınız? Bugün buluşamadık. İnşallah iyisinizdir. Güzelce yıkayayım Hümeyra'm da.
Yıka anam, yıka da bir yap da bir.
Evet.
Ekmeğimiz var mı?
Var var. Bugün arkadaşlar Enes Kemal geldi ya hastaneden. Annemin yemediği ekmekleri yazık biriktirmiş. Onu getirdi. Bir de anneme sümbüllü çorba yaptım. Telefon açmış annem bana teşekkür ediyor. Sevileyim teşekkür ederim. Ellerine sağlık diyor. Hani senin gibi tatlı olmuş diyor.
Kendin gibi mi güzel mi? Ha.
Ben de sen yeter ki ye annem de dedim. Sorun değil, ben sana her zaman yaparım dedim. Gerçekten çorba da harika olmuş.
Ben değiştim hemen arkadaşlar anneme.
Bir Hümeyra'm kaseye koymuş gelmiş. Bir de Gamber'im Enes de uyuyor bu arada. Belki Enes de olsa o da derdi ben de acıktım diye. Fazla olmasınmış acıya.
Olsun olsun, acıyı severik.
Sevin kızım da. Şöyle koyayım. Birazcık da yağ damladım. İnşallah çarı pişer. Fırınımı da açtım arkadaşlar çarıcı şişsin diye. Hümeyra'm çok acıktım dedi. Bugün esas hastaneye gitti Hümeyra, ayağını göstermiyor arkadaşlar. Hümeyra'nın da durumları bir iyi oluyor bir kötü oluyor. Ayağı çok kötü.
Bari anneme bak.
Niye öyle?
<laughs> Ne bileyim.
Niye öyle diyorsun?
Ya <laughs> onu öyle çek.
Ha.
Evet arkadaşlar, ben hastaneye gittim. Ondan sonra dahiliye gitti. Dahiliye mi dedi ya? Bir yerde dahil etti galiba.
Ortopedi demesin onu.
Ortopedi miydi ki?
Bence ortopedi demiştir.
Galiba öyle bir şey dedi ya.
Dahiliye ne edecek de kızım da?
Dahiliye neydi kız?
Bu dahiliye hani kan alır ya.
Ha tamam, o değil o zaman.
Ortopediye demiştir.
Ortopedidir. Tamam tamam, he ortopedi. Ortopediye gitti dedi. Ondan sonra bir iki tane krem verdi. Bir hap verdi. Gönderdi. Baktı.
Akşam hapta mı verdi?
Olacak gibi değil, bundan ben ilgilenemem. He.
Hı. Zaten akşam dayısı bizdeydi arkadaşlar ya. Çok sinirlendi buna. Sen nasıl durdun bu ayağına, nasıl çalıştın bu zamana kadar dedi. Ben dedim çok dedim ama ben anlatamadım vallahi gerçek Hümeyra. Çok çabaladım. Git kızım, git kızım. Tamam bugün yarın, bugün yarın.
Selam abi ablalarım. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Bu da benim sol yanım.
Araya biz de sağ mıyız yani, ne alaka?
Olmazsa olmazım. Sen dışarıda çalışıyorsun ya, bu hep benim yanımda ablası, o yüzden dedim. Babam da annemle ilgileniyor. Babaannemle ilgilendiği için. Herkesin bir ilgili odağı var. Enes Bey bu benimle dün mesela balkonumuzu temizledik.
He canım.
Çölümü çöpümü attı.
İyi olmuş ama. Ben oraya geldim mi yemek yiyordum.
He ya, iyi olmuş. Yine yiyin kızım.
Burada bu tarafa döner yerim he.
Yine koyan yine yiyin. Onu kıyamadım Mera. Onu da dedim hani şeydim.
Ben şeylerini aldım.
Değerlendirdim.
İyi yapmışsın.
Kamber kıracaktı. Dur oğlum dedim, kırmadım. Seninki de güzel oldu.
Şeylerini aldım yine.
Elime geçen malzemeyi altına koyuyorum. Üstüne turşularımı falan koyuyorum da yine de
Sen getir onu aldım.
Ayaklarını onlar bundan.
Bacaklarını aldım.
suyumu da şöyle dökün de.
Şey ettim ya, sen getir onu aldım. Daha altından öyle iki tane vardı. Onu da alacağım ya, annem aldı.
<laughs> Onu da alsa kırılırdı Meyra.
Söküyorum da durdurdu geri. Keseninle uğraşıyordum, kazıyordum.
Aç oğlum şeyimizi.
Durdurdum.
Sen koyan Gamber, benim elim yağ değil ya. Hadi anneciğim.
Şey koyayım anne şeyin üstüne.
He he, onun üstüne koy.
Araya onlara.
Ne anne?
Şunu şey göstereyim de önce bu.
He.
Tamam.
<laughs> Gamber, Enes bu arada arkadaşlar kitaplarına suluğunu koymuş. Suluğunun ağzı açık kalmış kitaplarının çantasına. Hep dökmüş. Gamber de oraya düzenlemiş. Daha Gamber'i görsen Hümüş tine sere verilmiş.
Hayır ben de onu diyeceğim.
Ben şok oldum. İyi ki geldim de baktım ya diyese düşer de patır patırmış.
O onlara da dedim ya düşerdi.
Düşseydi ne diyeceksin anne, girip girip inip de.
Annem haberimiz olmazdı. Gelin giden basardı, atardı değil mi? Ne bilsin Ümit?
Tabii canım.
Yani şey değil. Neyse arkadaşlar. Şunu da yıkayayım. Evimize geçelim. Pişince de görüşürüz inşallah. Ha bir de sümbülü
Görüşmek üzere
Allah'a emanet olun, görüşmek
çorbam
arkadaşlar.
üzere.
göstermiş geldi.
Ha dur gel göster.
Sümbülün çorbasına bakın ablam.
Getir oğlum, şuraya getir anne. Vallahi çok güzel olmuş. Kemal bekleyemedi. Yazık, annem yalnız değil. Şuraya koy la giriş.
Şuraya.
Tezgahımıza koy.
Bakın arkadaşlar annem nasıl da yapmış.
Vallahi çok güzel olmuş. Kemal dedim ya biraz dinlense de öyle götürsem de o da abam yalnız dedi. Şimdi olmaz. Yine de olsun annemden teşekkür aldım canım. Aynı senin gibi tatlı olmuş diyorum Mera, iyi dedi.
Hadi bakalım. Bu teşekkür sana bayağı gider anne.
<laughs> İyi. Ne mi ki?
Bu teşekkür sana bayağı gider.
<laughs> Nasıl kötüsün Meyra?
Görüşmek üzere.
Görüşürüz canlarım.
Evet arkadaşlar etimiz pişti. Bunlar derya kuzusu der ya. <laughs> Çıkar bir de bakalım ben de. Oo. Şunlara bak, şunlara bak.
Mis gibi koktu arkadaşlar.
Senin için daha Meyra kıymetini bil.
Ya Allah razı olsun anneciğim.
Bulaşıklarımı da yıkadıydım.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun anneciğim. Da Meyra da bir şey değil ki vallahi.
Ne diyelim ben?
Yani bacağın ağrıyor, ayağındaki şeyle yarın işte nasıl duracağım ben onu merak ediyorum.
Vallahi onu da artık ayakkabıyı giyinin.
Hümeyra.
<laughs> Icık yürüdün alışın sen.
Gümüş ayakkabı şişesi var diye altına koysan onu olmaz mı ayakkabı?
Babamın aldığı ayakkabının şişesinin altına koyacağım da bakalım.
He.
Babam onu bir geçirdir.
Bak bakalım bir. Çayımı da dökmedim arkadaşlar, kıyamadım. İnşallah Hümeyra ısıtır da çayı da içerik. Bari en az bak.
Hümeyra kimdi?
İyi.
Hümeyra kimdi?
Hümeyra sen var ya. Hı, hı.
Kimmiş o falan?
Bir de turşu koymuş yanına anneciğim onu.
Of of of.
Ya soğan kıralım ya da turşu.
Soğan kıralım kız, varsa soğanımız.
Çorba gamberde içerim ki acaba? Hı. Dur anneciğim.
Ben bir tane aldım.
Yağlı kağıt da bir iyi oluyor Hümeyra. Hem yapışmıyor hem de daha iyi pişiyor biliyor musun?
Tabii canım, boşuna mı çağırmışlar ama.
Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Dur canım.
<laughs> Aynı şey gibi oldu.
<laughs> Aynı çan sazı saz. Diyemedim de sesi gibi. Sobanın üstünde pişti mi daha da lezzetli olurmuş bu çorba var ya.
Biliyorum anne, biliyorum.
Vallahi. Ama Enes Gamber öyle diyor. Ben hiç görmedim diyor.
Ben de eskilerdenim anne.
Enes Gamber ben hiç böyle çorba görmedim diyor ama.
Gambere bakma ya.
Pişirmedik mi ki acaba? Yemedi mi ki çocuk?
Ben yedim, belki de pişirmedim. Yo, pişirdim de.
Hı?
Ben bu çorbayı severim. Bir de babaannemin yaptığı çorba vardı. İçinde et çıkardı. Bu muydu ya?
O şeyi, düğün çorbası.
Düğün çorbası.
Hı.
O çorbayı pek severdim. İçinden yine et çıkardı ya arkadaşlar, o yüzden.
Şey köftenin yapardı ya, onu mu diyorsun ki?
He.
He.
Yine içinden et çıkardı ya, o yüzden severdim onu.
Anneannen yapardı ya onu da düğünlerde.
Anneannem mi yapardı? Babaannem.
Yo babaannen yapardı. Sen bunu pek belli babaannen yapardı. Bir de turşu koymuş.
Oh, biber turşusundan koy. Alalım verelim ana.
Turşumuz da bitti. Gayrı yazı çokça kuralım da. Şöyle geçin.
Şunun güzelliğine bak Allah'ım. Yemek kadar güzel bir şey var mı ya? Tabi annem yapınca da bir ayrı güzel oluyor arkadaşlar. Ne diyorum ben hep? Babamın mantısı, abamın yemekleri.
Ana. Esas gören görmeyen de babam Mantı pişiriyor sana Hümeyra.
Yok anne, yine de babam mantısını sever.
Ama ötüne ben yaptım, nasıl tatlı olmuşmuş.
Ben yemedim ama.
Sen yoktun çünkü. Sen babaya mantısını seviyorsun diye sana yapmadım.
Tüh.
Gitsin dedim, babasının mantısını yesin dedim ama.
Benim yağlıkta nasıl duruyor hedi. Güller içinde.
Ne?
Yağlık.
Hı he.
Bir de böyle bir şey aldım arkadaşlar. Bizim oraya geldiydi. Annemi buraya yapıştırdım.
Poşetimiz dursun da.
Ha, turşum da geldi.
Soğan kes.
Vallahi arkadaşlar annem de olmazsa biz açlıktan ölürük herhalde.
Anneler niye var Hümeyra? Evlatlarının için var. Bak baba nasıl koşturuyor annesine. Siz de yaşlandın mıydın bana inşallah.
İnşallah amin.
Şimdi ben size bakıyorum ki güzel meyvenizi alayım diye.
Zamanında sen de bize bak diyorsun değil mi?
İnşallah meyvesini.
Neyleri alalım diye? Ha.
Güzel meyveyi alabilmek için. Babana bak, evin baktıysa da çok şükür.
Şu anda meyvesini alıyorsun değil mi?
El bebek, gül bebek. Kimseye de muhtaç değil çok şükür. Bak ne güzel bakıyor.
Çorba ben de içerim.
İç annem, sana içme diyeyim mi?
Ha, kaşık koy diyeceğim anne. Bir an kaşık koymayacağım sandıydım.
Ha, hadi gidelim. Ben dur soframızı alalım. Ekmeğimizi alalım.
Görüşürük o zaman.
Hadi oğlum sen de ellerini yıka gel.
Evet arkadaşlar.
Kamber de ellerini yıkamaya gitti. Enes'imiz de uyuyor arkadaşlar bu arada. Ay bura benim yerim ya, baban yeri nasıl boş ya Hümeyra.
Mışıl mışıl uyuyor Enes.
Çorbanın tadına bir bakın. Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi ben çok sevdim. Aslında tuzsuz olmuş biliyor musun anne?
Yok gayet tuzlu nemli, çok güzel.
Niye farkına vardım biliyor musun?
Niye?
Çünkü tadına bakmadan tuz attım. Çok normal geldi yani. Orta geldi.
Çok güzel olmuş vallahi. Ellerime sağlık.
Ellerine kollarına sağlık. Allah'ım olmayanlara da versin.
Allah'ım herkesin duasını da, çoluğunu çocuğunu da esirgesin şu mübarek günleri yüz hürmetine inşallah.
Amin. Amin anneciğim.
Sofrasını da bol etsin. Babaanne esmer ekmek veriyorlarmış, o da yemiyormuş, sen ye bari.
Esmer ekmek neymiş ya? Diyet ekmeği.
Kara ekmek. Ben diyor diyet hastası mıyım diyor, ben diyaliz hastasıyım diyor.
Biz <laughs> babaannem orada azıcık dursun da bana diyet ekmeği toplasın.
İşte bak hele.
Aman ha. İyiymiş.
Evet. Oldu o zaman arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere canlar. Tekrardan görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin.